Şimdi kim kaldı?
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Türkiye'nin en meşhur, en salaş kebapçısı Metin Baba'nın yanındayız.
Kahramanmaraş'ın.
Ver abi ver.
Ver. Şimdi bir pide daha veriyorsun.
Şundan mı?
Şunu da içeriye ver.
Sen soğansız mı yiyorsun bir kere?
Hadi baba.
Metin abi bir çe- çeyrek ekmek.
Şunu yeme abi. Yeme abi şunu.
Ye bakalım delikanlı şunu.
Çeyrek ekmeğe kavurma.
Abi şunu olmadık ya.
Benimki de yarım soğansız.
Nasıl?
Lokma lokma. Kalitenin tek adresi Metin Usta.
Ha hepsi içinde.
Afiyet olsun.
Bu kimin? Pide kimin pide?
Şuraya bak abi. Bari baş var mı içeride başı?
Kavurma yiyecek biz.
Tamam. Biz şuraya çocuk var. Ona verelim de.
Metin Baba sırada ne var?
Sırada gene kuşbaşı var.
Kavurma ver hele Metin.
Vereyim abi kavurma var. Baba kavurma nasıl olsun?
Şu çeyrek yiyecek.
Çeyrek mi?
Yar, yarım soğansız ben yiyeyim.
Hepsi çeyrek mi olsun?
Yok.
Üç çeyrek.
Benimki yarım.
Ha.
Soğansız. Bu da çeyrek istiyor. Çok aç değil.
Tamam.
Aç değilim.
Metin Baba yaparken çok konuş.
Buyur baba. Ha?
Konuş konuş.
Evet abi işte çalışıyoruz. Bol bol renklerle seviyoruz. Çek abi yarım kavurma.
Soğansız.
Soğansız mı? Verdik abi. Soğansız.
Acılı ha.
Ha acısı bol. Ver. Ha. Of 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 of. Ver abi çeyrek kavurma.
Bu da benim ayran da
Metin Baba kaç yıldır bu işi yapıyorsun? Bu mesleğe nereden başladın?
Abi 44 yıldan beri bu işi yapıyorum ben. Ya tabii biraz ömrümün yarısı pavyona geçti.
44 yıl.
Yalan yok.
Pavyonculuktan kebapçılığa.
Ha pavyonculukta. Bu benim çocukluk mesleğim. Ev ustaları ayağının altında yetiştim. 34 sene pavyon hayatım var. Ben yalan söylemem. Oraya bir yemek yapmaya gittim. 34 sene bana açlıkta bırakmadı. Patronlar geldi geldi götürdü beni kandırdı. Rahmetli Pehlivan vardı. Pehlivan Mustafa. Ha. Geldi bir kuru fasulye pilav yaptım. Adam her gün kapıma geldi. Ben aldı götürdü. Orada 34 sene saplandım. Ondan sonra ayrıldık işte. Ayrı düştü. Biz gene ana mesleğimize döndük. Ev ustalarının el altında çalıştık. Rahmetli Döşacı vardı. Kireçli Soğan'da. Memleketin en ünlü ustası. Rahmetler olsun. Keşke iki tokat daha vuruyordu bana. Daha iyi oluyordu.
Kebap yanmaz.
Yansın bir şey olmaz.
Demek 35 sene pavyonda kuru fasulye pişirdin.
Ha 34.
34 sene.
34 sene. Ya bu alem böyle işte.
Ya.
Ondan sonra bu çocuk mesleğimize döndük. Bizim ustalarımız çok iyiydi. Allah razı olsun. Ha dayak boluz ama zanaat öğrendi.
Usta,
Zanaat, meslek. Mühim olan meslek.
Önemli.
Ha.
ustalığımızı kimse sorgulamasın diyor.
Yok ha benim us- gelsin ustalarıma karşı memleketin en ünlü ustası gelsin. Türkiye'den gelsin bulsun.
Peki
Yarışa giderim. istediği yarışa giderim. Lezzet konusunda. Damak tadı konusunda.
Ya. Metin abi deyin ya sen ya.
Ha.
Peki günde kaç şiş satıyorsun? Bin şiş var mı?
E, Günde, günde burada 500 25 kilo 30 kilo et istiyorum ben.
Bine yakın mı?
Kavurma hariç, ciğer hariç, efendim çözü hariç. Daha ne isteyeyim Allah'tan? Az kazanıyorum. Hayırlısıyla evime gidip ne güzel yatıyorum. Halal paline gideyim. Eskiden haramıydı yettim ya.
Yok.
<laughs> Doğru mu? Ha kafam rahatladı yani. Temiz temiz geldik Allah'a şükür. Allah'ımıza şükrediyor.
Türkiye'nin en salaş kebapçısı olduğu gibi en dürüst insanı.
Çiğnem var ya babam. Onun çırağıymış.
Babamın ne?
Tabii.
Ha ya.
Babamın çırağıymış.
Dürüst esnaf.
Yok
Ben var ya
Evet.
ya.
Mustafa, Mustafa yazdı o dedi Mustafa.
Ha ya.
Senin var ha ya.
Allah Allah.
Bu işin kralı bu işte.
Çok çalışmış ondan beraber kebabını yapmış.
Babamın değil mi?
Ha ya.
Ya.
Ondan lezzetli. Mustafa öyle değil.
Ondan işte biz de oradan geldik. Babamızın lezzetini burada bulmak değil.
Al baba. Baba oğlu bu babamızdan kaldı bu meslek. Babamızdan, dedemizden kaldı.
Ya.
Osmanlı çocuğuyuz böyle bir mahalle. Şimdi mahalle of, of.
Öyle ya.
Eskiden şu. Dayağı yemeden konuşmazlardık. Hani dayak? Dayak, dayak her şeyin başıdır yani haberin olsun. Göte yetişemem. Ver yeğenime yesin.
Yani bu götür.
Dayak cennetten çıkma.
Ben ne kadar Metin abi benimki?
Ne can isterse onu ver ya.
Lan öyle deme lan.
Baba ister ister şu 400, 500 lira ver lira.
Ha. Ne gülüyorsun oğlum? Şunu sayın Metin ha.
Sen say baba ya.
Dur ha ben sayayım Metin abi dur.
Hadi Metin.
Ne verin baba sana?
Metin baba.
Kavurma mı?
Baba, baba her zaman değerli baba var ya.
Ha, Allah razı olsun.
Baba baş tacı.
Bak bu da bizim Murat babamız.
Aa,
Ha para ver bana para.
Yıllardan beri tanırım.
kardeşim benim yıllardan beri ben abimdir. Mekanlardan da tanırım abimi. Gerçekten düzgün bir abimiz. Ve babamın da çırağıymış.
Evet evet. Çocuk güle güle hadi.
Rahmetli babam yapardı bu işi.
Hadi ya da bakma Ahmet hadi işi çocuk. Çocuk hadi çocuk.
Hı?
Metin abicim eline koluna sağlık.
Tamam tamam. Biraz abi.
Teşekkür ediyorum. Her şey için teşekkürler.
Rahmetli Saman, Saman Hüsnü vardı.
Abi sağ ol güle güle al.
Ha?
Ha benim babam işte o.
Ha, Celal Ağa vardı.
Ha abimdi benim onlar.
Ha.
Babamdı.